Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Binance C E O'su C Z tarafındaki önemli dava gelişmeleri, Luna Classic etkileri, genel kriptodaki önemli düşüş gibi birçok faktöre sizlerle birlikte değinmiş olacağız. Videoya geçmeden önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak bizlere destek olmanız arkadaşlar. Açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım bağlantı linkiyle de tabii ki Telegram grubumuza katılarak son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Luna Classic fiyatları dört sıfır dokuz fiyatına kadar geriledi. Son yirmi dört saatte yüzde iki virgül yedilik bir gerileme olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki bunun sebeplerinden bir tanesi de Bitcoin'deki önemli gerileme. Baktığımız zaman arkadaşlar Bitcoin fiyatlarında da elli yedi bin iki yüz dolarlara kadar yüzde beşlik bir dolar düşüş, yani üç bin üç yüz dolarlık bir düşüş gö-, geldiğini görebiliyoruz. An itibariyle elli altı bin dolarlara düşen Bitcoin'deki düşüşün devam edebilecek olması, akşam gelecek Fed açıklamalarıyla tabii ki soru işaretleri. Fed faiz kararları da tabii ki bu akşam saatlerinde açıklanacak. Akıllarda fazlasıyla soru işaretleri var. Hızlı bir şekilde bunlara değinmiş olalım ve detaylara geçelim. Baktığımız zaman kripto, e, piyasasının elli tonu, kırmızının elli tonu olarak Bitcoin'in elli bin altına gerilemesi, bütün, e, kriptodaki negatifliğin gelmesi yatırımcıları bir nebze korkuttu. Terra kısmında da önemli mühendislerden Vlad'ın geçtiğimiz günlerde Terra'dan ayrıldığı açıklanmıştı. Burada arkadaşlar oynat geri sar olarak yorumlanan bir, e, tweet ile birlikte tekrardan karşılaşıyoruz. Bu da tabii ki, e, Vlad'ın tekrardan Luna Classic'e dönüp dönmeyeceği beklentileri içerisinde yer alıyordu. Baktığımız zaman da Binance'in aylık yakımı yine gerçekleşmiş durumda arkadaşlar. bir nokta dört milyarlık Luna Classic yakımının gerçekleştirdiğini görüyoruz. Binance Luna Classic'in önemli destekçilerinden bir tanesi olduğunu biliyoruz ve LUNC arzının yakılması konusunda tabii ki önemli adımlar yapıldığını görebiliyoruz. Ancak beklenilen miktarda değil tabii ki bu arzın düşmesi, fazlasıyla minimuma indirilmesi beklenirken beklenilen performansın altında kaldığında tekrar belirtmekte fayda var. Son olarak baktığımızda arkadaşlar bugün olarak akşam saatlerinde, yani Türkiye saatiyle dokuz civarında Jerome Powell Fed faiz kararı ve ardından da Powell açıklamaları olacak. Yine bunlar da bizleri etkilenmesi bekleniliyor. Ve baktığımız zaman gördüğünüz üzere şu saatleri de detaylı bir şekilde açıklayalım. Türkiye saatiyle yirmi birde Fed faiz kararı, yirmi bir otuzda da Powell'ın açıklamaları bizlerin karşısına çıkması bekleniliyor. Hızlı bir şekilde devam edecek olursak arkadaşlar Bitcoin'in elli altı bin dolarlara düşmesi ve Binance, e, F T X C Z üzerindeki de yine önemli cezalarında gündeme geldiğini görebiliyoruz. Binance eski C E O'su C Z'ye dört ay ceza verildiğini görebiliyoruz. Tabii ki LUNC yatırımcılarının da burada beklentisi söz konusu halde duruyor.
Ekstra olarak baktığımızda Bitcoin cephesinde satış baskısının olması tabii ki bizlerin karşısına çıkan diğer faktörlerden. Bitcoin halving etkinliğinden bu yana önemli bir düşüş, yılbaşından beri bir yükseliş gerçekleşse de yatırımcıların aklı iyice karışmış durumda. Acaba boğada mıyız yoksa düşüş sürecek mi tarzı beklentilerde söz konusu hal almış durumda. Yine bu tarz gelişmeler oldukça arkadaşlar detaylar oldukça sizlere sunmaya devam edeceğiz. Akşamki Fed açıklamalarının önemli olduğunu tekrardan belirtmekte fayda var. Yine bunlara göre de yatırım planlamanızı yapmanızı öneririm. Bu tarz gelişmeler oldukça yine sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.